Kundakçı. Yazan Anton Çehov. Seslendiren Ayla Özünlü. Sorgu yargıcının karşısında sıska mı sıska bir köylü duruyordu. Köylünün sırtında evde dokunmuş bezden alacalı bulacalı bir gömlekle yamalı bir pantolon vardı. Uzun sakalının kapladığı çopur yüzü, sarkık gür kaşlarının altında zorlukla seçilen gözleri, çoktandır tarak yüzü görmemiş karma karışık saçlarının bir şapka gibi örttüğü başı adama iri, öfkeli bir örümcek görünüşü veriyordu. Köylünün ayakları çıplaktı. "Deniz Grigoryev," diye söze başlıyor sorgu yargıcı. "Yanıma yaklaş da sorularımı yanıtla. Bu Temmuz'un yedisinde demiryolu bekçisi Ivan Semyonov Akinfov sabahleyin demiryolunu denetlerken yüz kırk birinci kilometrede seni raylarla traversleri birbirine bağlayan civata somunlarından birini sökerken yakalamış. İşte somun şurada. Senin çıkardığın somun öyle mi? Ha. Bekçi Akinfov'un anlattığı gibi mi oldu diyorum. Öyle oldu ya. Peki somunu niçin çıkardın? Ha. Sen şu haları bırak da sorduklarıma yanıt ver. Somunu niçin çıkarıyordun? Deniz gözlerini tavana dikerek kısık bir sesle, "Gerekmezse çıkarmazdım," diyor. Somun ne işine yarar ki? Somun mu? Biz somunu olta yapmada kullanırız. Kim bu biz dediğin? Biz işte, halk. Klimov köyünün adamları yani. Bak kardeşim, karşıma geçip de aptal numarası yapma. Doğru dürüst yanıt ver. Oltayı işe karıştırıp ne kıvırtıyorsun? Yalan söyleme. Deniz gözlerini kırpıştırarak mırıldanıyor. Anamdan doğdum doğalı yalan söylemedim de şimdi mi söyleyeceğim? Olta ağırlıksız olur mu beyim? Oltaya küçük bir balık ya da kurt geçir bakalım. Ağırlık olmazsa dibe gider mi? Deniz gülerek devam ediyor. Bir de yalan söylüyormuşum. Suyun yüzünde yüzen balıktan hayır mı gelir? Levrek, turna balığı, yayın balığı hep suyun dibinden gider. Suyun yüzünde yalnız alabalık yakalanabilir. O da binde bir. Bizim ırmakta alabalık bulunmaz. Geniş suları sever alabalık. Şimdi konumuz alabalık mı? Bunları ne anlatıp duruyorsun? Ha, kendiniz sordunuz da. Bizim burada beyler de böyle avlarlar. Parmak kadar çocuklar bile ağırlıksız olta kullanmaz. Ama işten anlamayanlara bir diyeceğim yok. İnsan budala olursa...
Demek sen bu somunu oltaya ağırlık takmak için çıkardın. Elbette, oyuncak diye kullanacak değilim ya. Ağırlık için kurşun, mermi, çivi filan bulamadın mı? Kurşunu nereden bulacaksın? Satın almak gerekir. Çivi ise bir işe yaramaz. Somundan iyisi can sağlığı. Hem ağırdır hem deliği var. Şuna bak, kendini aptal göstermeye çalışıyor. Sanki anasından dün doğmuş, dünyadan haberi yok. Sersem herif, somun çıkarmanın ne gibi kazalara yol açabileceğini bilmiyor musun? Bekçi görmeseydi koca katar yoldan çıkar, bir sürü insan ölürdü. Onların katili sen olurdun. Aman beyim, siz neler söylüyorsunuz? Ben insanları niçin öldüreyim ki? Beni gavur ya da cani mi sandınız? Tanrı'ya şükür efendiciğim. Birisini öldürmek şöyle dursun. Böyle düşünceleri aklımıza bile getirmeden yaşadık bugüne dek. Tanrım korusun, olacak şey mi? Tren kazaları nasıl oluyor sanıyorsun? İki üç somun çıkardın mı? Al sana bir tren kazası. Deniz inanmazcasına gülümsüyor. Gözlerini kısarak sorgu yargıcına kuşkuyla bakıyor. Aman efendim, etmeyin. Kaç yıldır köy halkı raylardan somun çıkarıyor da bir şeycikler olmuyor. Siz tren raydan çıkar, insanlar ölür diyorsunuz. Eğer ray söksem ya da tren yolunun üstüne kalas koysam o zaman başka. Bir somundan ne çıkar ki? Ne laf anlamaz adamsın be. Bu somunlar rayları traverslere bağlıyor. Anlıyorum efendim. Biz somunların tümünü çıkarmıyoruz ki. Bu işi düşünerek yapıyoruz. Köylü esniyor, ağzının üzerinde ıstavroz çıkarıyor. Geçen yıl burada bir tren raydan çıkmıştı. Demek bu yüzden oldu, dedi sorgu yargıcı. Ne buyurdunuz? Dedim ki, trenin niçin yoldan çıktığı anlaşılıyor şimdi. Her şeye aklınızın erdiği nasıl da belli. Okullarda boşuna dirsek çürütmemişsiniz iyi efendim benim. Tanrım kime akıl vereceğini bilir. Nasıl da şıp diye anlayıverdiniz. Ama bekçi denen adam kim ki? Bir köylü parçası. Sorup soruşturmadan yakama yapıştı. Önce iyice sorup anlasa ya. Sonracığım şunu da yazın beyefendiciğim. İki kez dişlerime vurdu, bir de ağzıma. Evinde arama yaptıklarında bir somun daha bulmuşlar. Onu ne zaman, nereden çıkardın? Ha, şu kırmızı sandığın dibindeki somunu mu söylüyorsunuz? Nerede sakladığını ne bileyim. Evinde bulmuşlar. Ne zaman çıkardın onu? Onu ben çıkarmadım. Tek gözlü Semyan'ın oğlu Ignaşna verdi. Yani sandığın dibindekini. Avludaki kızağın içindekileri de Mitrofan'la ben çıkardık. Hangi Mitrofan?
Mitrofan Petrov. Tanımıyor musunuz canım? Hani şu balık ağı örüp beylere satan. Bu somunlar çok işine yarar da her ağ için on tane kadar kullanıyor. Şimdi beni iyi dinle. Ceza yasasının yüz sekseninci maddesi demiryollarına kasıtlı zarar verildiği, bu zararın yoldan geçen trenleri tehlikeye soktuğu, suçlu da bu hareketinin bir felakete neden olduğunu bildiği takdirde. Anlıyorsun değil mi? Somun çıkarmanın sonu kürektir. Yani prangaya sürgün. Ben nereden bilirim beyim? Bizler cahil insanlarız. Siz ne diyorsanız odur. Hadi şimdi bilmezlikten gelme. Her domuzluğa aklınız erer. Yalan söylüyorsun. Ne diye yalan söyleyeyim? İsterseniz köylülere sorun. Ağırlıksız yalnız suda yakalarsınız. Beğenmediğiniz kaya balığı bile ağırlıksız oltaya gelmez. Sorgu yargıcı gülümser. Alabalığı unuttun. Ondan biraz daha anlatsana. Yok canım, bizim ırmakta alabalık ne gezer? Oltanın ucuna kelebek takıp ağırlıksız suya bıraktın mı? Gelse gelse tatlı su kefali takılır. O da binde bir. Kes artık sesini. Bir sessizlik başlıyor. Deniz durduğu yerde ayak değiştiriyor. Gözlerini dikip masaya bakarken orada yeşil çuha örtü yerine parlayan bir güneş varmış gibi gözlerini kırpıştırıyor. Sorgu yargıcı ise habire bir şeyler yazmaktadır. Bir süre sonra Deniz soruyor. Artık diyeyim mi? Hayır, şimdi seni tutuklayıp cezaevine göndermek zorundayım. Gözlerini kırpıştırmayı şıp diye kesen Deniz, gür kaşlarını yukarı doğru kaldırıyor. Yargıca sorarcasına bakıyor. Cezaevi mi dediniz? Nasıl olur beyim? Hiç vaktim yok. Hemen panayıra gidip Yegor'dan sattığım yağın parasını almam gerekiyor. Üç ruble alacağım var. Fazla konuşma. Cezaevinde ne işim var benim? Bir neden olsa giderim ama durup dururken niçin gideyim? Bir şey mi çaldım? Kavga mı ettim? Vergi borcum kaldığını sanıyorsanız muhtara inanmayın. Vergi memuruna sorun. Bizim muhtar imansızın biridir. Sus dedik sana. Deniz mırıldanıyor. Zaten susuyorum. Tanrı beni çarpsın. Muhtar hesapları yaparken karıştırmadıysa. Biz üç kardeşiz. Kuzma Grigoryev, Yegor Grigoryev, bir de ben Deniz Grigoryev. Yeter, çalışmama engel oluyorsun, diye bağırıyor sorgu yargıcı. Hey Semyon, götür şu adamı başımdan. İri yarı iki jandarma kolundan tutup çıkarırlarken Deniz durmadan söyleniyor.
Biz üç kardeşiz ama kimseden kimseye fayda yok. Kuzma borcunu ödemedi diye gitsin deniz cezasını çeksin. Bizim beyefendi general şimdi sağ olsa, Tanrı rahmet eyleye, şimdi size dünyanın kaç bucak olduğunu gösterirdi. Yargıç dediğin yargıçlığını bilmeli. Sırasında dayak da atılır ama fol yokken, yumurta yokken. Öykünün sonu.